Türkiye deyince aklına ne geliyor? Kebap, baklava, deniz, güneş, tarih mi? Hepsi doğru ama Türkiye'nin bir özelliği var ki dünyada eşi benzeri yok. Bak şimdi anlatıyorum. Türkiye iki kıtada toprağı olan tek ülke. Evet, yanlış duymadın. Bir ayağımız Asya'da, diğeri Avrupa'da. İşte bu yüzden burası öyle bir yer ki sabah kahvaltını Asya'da yapıyorsun, öğlen yemeğini Avrupa'ya geçiyorsun. Hem de dakikalar içinde. Nasıl mı? Tabii ki Boğaz Köprüsü'nü geçerek. İstanbul'da yaşayanlar bilir, sabah işe giderken hangi kıtadayım ben şimdi diye düşünürsün bazen. Çünkü bir köprüyü geçiyorsun, başka bir kıtadasın. Dünya üzerinde bunu yapabileceğin başka bir yer var mı? Yok. Asya tarafı daha sakindir. Avrupa yakası ise biraz daha hareketli, biraz daha kalabalık ama ikisi de ayrı güzel. Sabah Asya'da çayını yudumluyorsun, öğlen Avrupa'da balık ekmek yiyorsun. Akşam da hangi kıtada olduğunun önemi kalmıyor çünkü İstanbul'un o büyülü atmosferi her yeri sarıyor. Türkiye'nin bu özelliği sadece coğrafi bir ayrıcalık değil, aynı zamanda kültürel bir zenginlik. Asya'nın mistik havasıyla Avrupa'nın modern dokusu burada birleşiyor. İşte bu yüzden Türkiye dünyada eşi benzeri olmayan bir ülke. Yani Türkiye sadece bir ülkeyi değil, iki kıtayı birden keşfediyorsun. Hem de her bir köşesi ayrı bir hikaye, ayrı bir lezzet, ayrı bir renk. Türkiye'nin toprakları sadece üstüyle değil, altıyla da büyülüyor. Bugün sizi dünyanın en gizemli yerlerinden birine götürüyoruz. Derinkuyu Yeraltı Şehri. Burası tam 8 katlı bir yeraltı labirenti. Evet, yanlış duymadın, 8 kat. Hem de binlerce insanı barındırabilecek büyüklükte. Peki bu şehir neden yapılmış? İşte cevabı. Derinkuyu, Kapadokya'nın kalbinde saklanmış bir sır. Milattan önceki yıllara dayanan bu şehir istilalardan korunmak için inşa edilmiş. Düşmanlar geliyor diye haber alan halk toprağın altına iniyor ve aylarca burada yaşayabiliyormuş. Hem de nasıl bir yaşam! Su kuyuları, ahırlar, kiliseler, mutfaklar, her şey düşünülmüş. Mesela su kuyuları var ki tam bir mühendislik harikası. Yeraltı sularına ulaşan bu kuyular halkın su ihtiyacını karşılıyormuş. Ahırlar da cabası. Hayvanlarını da yanlarında götürmüşler tabii. Çünkü burası sadece bir sığınak değil, tam teşekküllü bir yaşam alanı. Bir de kiliseler var ki insanı hayrete düşürüyor. Yerin metrelerce altında ibadet edebileceğin bir kilise düşünsene. İşte Derinkuyu sadece fiziksel değil manevi bir sığınak da olmuş. Halk burada hem bedenini hem de ruhunu korumuş. Peki bu şehir nasıl keşfedildi? Aslında Derinkuyu yıllarca unutulmuş, toprağın altında bir sır olarak kalmış. Ta ki 1960'larda bir vatandaş evinin altında tuhaf bir boşluk bulana kadar kazdıkça kazmış ve işte bu devasa yeraltı şehri ortaya çıkmış.
Şimdi ise burası dünyanın dört bir yanından gelen ziyaretçileri ağırlıyor. Derinkuyu sadece bir yeraltı şehri değil, aynı zamanda insanlığın zekasının, dayanıklılığının ve inancının bir simgesi. Burası tarihin derinliklerinde saklanmış bir hazine. Ve bu hazine tam da Türkiye'nin kalbinde yer alıyor. Türkiye'nin sırları sadece yüzeyde değil, derinlerde de saklı. Derinkuyu bu sırlardan sadece biri. Bu haber tam size göre. Türkiye'nin meşhur dondurması bildiğiniz dondurmalardan çok farklı. Öyle ki erimesi çok zor, hatta bıçakla kesmeniz gerekiyor. Peki bu dondurmanın sırrı ne? İşte cevabı. Bu dondurmanın sırrı içindeki bir tür orkide kökü. Evet, yanlış duymadınız. Bu özel kök dondurmaya o meşhur kıvamını ve erimeyen yapısını veriyor. Hem de lezzetinden hiçbir şey kaybettirmeden. Kahramanmaraş'ta üretilen bu dondurma yüzlerce yıllık bir geleneğin ürünü. Öyle bir lezzet ki sadece Türkiye'de değil, dünyada da nam salmış durumda. Dondurmacıların o gösterişli hareketleri de cabası. Dondurmayı hazırlarken adeta bir şov yapıyorlar. Peki bu dondurmayı nerede yiyebilirsiniz? Tabii ki Kahramanmaraş'ta. Ama merak etmeyin, Türkiye'nin her yerinde bu lezzeti bulmanız mümkün. Hem de her bir kaşıkta binlerce yıllık bir geleneğin tadını alacaksınız. Türkiye'nin dondurması sadece bir tatlı değil, aynı zamanda bir kültür. Hem lezzetiyle hem de yapımıyla eşsiz bir deneyim sunuyor. İşte bu yüzden Türkiye'ye gelen herkesin mutlaka denemesi gereken bir lezzet. Türkiye'nin dondurması, lezzetin ve eğlencenin birleştiği bir şölen. Türkiye, tarihin sırlarını saklayan bir hazine sandığı gibi ve bu sandığın en değerli parçalarından biri Şanlıurfa'da bulunan Göbekli Tepe. Burası dünyanın en eski tapınağı. Tam 12 bin yıllık. Evet, yanlış duymadınız. Peki bu tapınak neden bu kadar önemli? İşte cevabı: Göbekli Tepe, insanlık tarihini yeniden yazdıran bir keşif. Burası Mısır piramitlerinden bile binlerce yıl önce inşa edilmiş. Taş sütunlar üzerindeki hayvan figürleri ve semboller o dönemde yaşayan insanların inançlarını ve yaşam tarzlarını anlatıyor. Ama hala tam olarak çözülememiş bir sır. Peki bu tapınak nasıl keşfedildi? Aslında Göbekli Tepe uzun yıllar boyunca bir tepe olarak görülmüş. Ta ki 1990'larda bir Alman arkeolog burada bir şeyler olduğunu fark edene kadar. Kazılar başladığında ise ortaya çıkan manzara herkesi şaşkına çevirmiş. İnsanlık tarihinin bilinen ilk tapınağı toprağın altından gün yüzüne çıkmış. Göbekli Tepe sadece bir tapınak değil, aynı zamanda insanlığın ortak mirası. Burası medeniyetlerin nasıl başladığına dair ipuçları veriyor. Ve bu ipuçları tam da Türkiye'nin topraklarında saklı. Türkiye, medeniyetlerin beşiği olmayı hak ediyor.
Türkiye'nin en ilginç ve gizemli yerlerinden birine, Tuz Gölü'ne gidiyoruz. Burası belki de dünyanın en büyük tuz göllerinden biri ve çok ilginç bir özelliğe sahip. Hadi gelin biraz daha yakından keşfedelim. Tuz Gölü Türkiye'nin Orta Anadolu bölgesinde yer alıyor. Aksaray il sınırlarında bulunan bu devasa göl aslında bir tuz gölü. Yani suyu o kadar tuzlu ki burada hiçbir şey yetişmiyor. 197 bin hektar gibi devasa bir alana yayılıyor. Ve buradaki tuz Türkiye'de kullanılan tuzun yaklaşık %70'ini karşılıyor. Şimdi gelelim o muazzam özelliklerinden birine. Tuz Gölü'nün yüzeyi yazın inanılmaz bir şekilde kırmızıya dönüşüyor. Nasıl mı? Suda bulunan bazı yosunlar ve mikroorganizmalar suyun tuz seviyesinin artmasıyla kırmızımsı bir renk alıyor. Yani bir bakıma göl kan gibi kırmızı oluyor. Bu manzarayı görmek için yaz aylarında buraya gelenler tam bir doğa harikasıyla karşılaşıyorlar. Burası hem fotoğrafçılar hem de doğa tutkunları için tam bir cennet. Tuz Gölü aynı zamanda birçok kuş türüne ev sahipliği yapıyor. Özellikle flamingolar. Bu tuzlu sularda üreyen flamingolar her yıl burada yuva yapıyorlar. Yani Tuz Gölü sadece bir tuz kaynağı değil, aynı zamanda önemli bir kuş cennetidir. Bahar ve yaz aylarında flamingoların gölü sarmasıyla görsel bir şölen yaşanıyor. Bir başka ilginç nokta da Tuz Gölü'nün tuz çıkarımı. Gölün yüzeyinde sular çekildikçe geriye tuz kristalleri kalıyor. Bu tuz kristalleri buradan çıkarılarak Türkiye'nin her köşesinde kullanılıyor. Tuz Gölü'nün etrafında bu tuzu çıkaran işletmeler de var. Yani burada sadece doğa harikası değil, aynı zamanda büyük bir endüstriyel faaliyet de dönüyor. Tuz Gölü bölge ekonomisi için çok büyük bir öneme sahip. Buradaki tuz sadece Türkiye'nin iç piyasasına değil, aynı zamanda yurt dışına da ihraç ediliyor. Ve tabii ki gölün etrafında yaşayan yerli halk da bu tuz üretiminden geçimini sağlıyor. Tuz Gölü aynı zamanda bir doğa turizmi noktası olarak da büyük bir ilgi görüyor. Özellikle yaz aylarında insanlar sadece gölü görmekle kalmıyor, aynı zamanda gölün yüzeyinde yürüyüş yapıp tuzlu çöl manzarasının tadını çıkarıyorlar. Evet arkadaşlar, Tuz Gölü'nün hem doğasıyla hem de ekonomik önemiyle ne kadar ilginç bir yer olduğunu gördük. Eğer yolunuz düşerse burayı mutlaka ziyaret edin ve o kırmızı gölün etkileyici görüntüsüne şahit olun. Doğanın gücünü ve mucizelerini görmek için harika bir yer. İstanbul'un belki de en sevimli sakinleriyle tanıştıracağız. Kedileri. Evet, İstanbul'da kediler sadece birer hayvan değil, şehrin ayrılmaz bir parçası.
Hatta öyle ki İstanbul'da bir kediyi öldürürsen günahını affettirmek için bir cami yaptırmalısın derler. İşte İstanbul'un kedileriyle dolu büyülü dünyasına hoş geldiniz. İstanbul'un kedileri şehrin her köşesinde karşınıza çıkabilir. Tarihi camilerin avlularında, çarşıların dar sokaklarında, hatta balıkçı tezgahlarının yanında bile onları görmek mümkün. Bu kediler sadece sevimli değil, aynı zamanda İstanbul'un kültürünün bir parçası. İstanbul'da kedilere olan sevgi o kadar büyük ki esnaf dükkanlarının önüne onlar için mama ve su kapları koyar. Hatta bazı kediler mahallelinin ortak evcil hayvanı gibidir. Herkes onlara bakar, herkes onları sever. İstanbul'un kedileri şehrin sıcakkanlı insanlarının yansıması adeta. İstanbul'un kedileri sadece yerel halkın değil, turistlerin de ilgisini çeker. Özellikle Sultanahmet, Ayasofya ve Topkapı Sarayı gibi tarihi mekanlarda dolaşan kediler fotoğrafçılar için harika kareler sunar. Bu kediler İstanbul'un tarihi dokusunu tamamlayan birer detay gibidir. Peki İstanbul'un kedileri neden bu kadar özel? Belki de onlar şehrin ruhunu temsil ediyor. İstanbul gibi karmaşık, renkli ve büyüleyici bir şehirde yaşayan bu kediler herkesin kalbinde ayrı bir yer edinmiş. Onlar İstanbul'un sessiz bekçileri, şehrin gerçek sahipleri. İstanbul'un kedileri bu şehri ziyaret eden herkesin kalbinde iz bırakır. Eğer yolunuz İstanbul'a düşerse bu sevimli dostlarımızla tanışmayı unutmayın. Çünkü onlar İstanbul'un ruhunu anlamanın en güzel yollarından biridir. Dünyanın en büyük ve en modern havalimanlarından biri olan İstanbul Havalimanı'na götürüyoruz. Burası sadece bir havalimanı değil, aynı zamanda bir mühendislik harikası ve Türkiye'nin gururu. Hadi gelin bu devasa yapıyı birlikte keşfedelim. İstanbul Havalimanı tam 76 milyon metrekarelik bir alana yayılmış. Bu devasa büyüklüğüyle dünyanın en büyük havalimanlarından biri olmayı hak ediyor. Peki bu havalimanının kapasitesi ne mi? Yılda 200 milyon yolcu. Evet, yanlış duymadınız, 200 milyon. İstanbul Havalimanı sadece büyüklüğüyle değil, modern mimarisiyle de dikkat çekiyor. Terminal binası şık ve fonksiyonel tasarımıyla yolculara konforlu bir deneyim sunuyor. Geniş bekleme alanları, lüks mağazalar ve restoranlar yolcuların zamanını keyifli hale getiriyor. Peki, bu kadar büyük bir havalimanında yolculuk yapmak nasıl bir deneyim? İstanbul Havalimanı son teknolojiyle donatılmış sistemleri sayesinde yolculara hızlı ve sorunsuz bir deneyim sunuyor. Check-in işlemlerinden güvenlik kontrollerine kadar her adım modern teknolojilerle destekleniyor. İstanbul Havalimanı geceleri de ayrı bir güzelliğe bürünüyor. Modern aydınlatmaları ve mimarisiyle adeta bir ışık şöleni sunuyor. Uçakların iniş ve kalkışları ise bu büyülü manzarayı tamamlıyor.
İstanbul Havalimanı sadece bir ulaşım merkezi değil, aynı zamanda çevre dostu bir proje. Yeşil alanları ve sürdürülebilirlik çalışmalarıyla doğaya saygılı bir yaklaşım sergiliyor. Bu da onu dünyanın en modern havalimanlarından biri yapıyor. İstanbul Havalimanı, Türkiye'nin dünyaya açılan kapısı. Modern mimarisi, devasa büyüklüğü ve teknolojik altyapısıyla burası sadece bir havalimanı değil, aynı zamanda bir mühendislik harikası. Dünyanın en büyük medeniyetlerine ev sahipliği yapmış bir ülkeye götürüyoruz. Türkiye, burası sadece bir ülke değil, aynı zamanda tarihin kalbinin attığı bir coğrafya. Roma'dan Osmanlı'ya, Bizans'a kadar birçok büyük imparatorluk bu topraklarda iz bırakmış. Hadi gelin bu büyülü yolculuğa birlikte çıkalım. Türkiye, antik dünyanın en önemli medeniyetlerine ev sahipliği yapmış. Efes Antik Kenti, Roma İmparatorluğu'nun en büyük şehirlerinden biriydi. Bugün bile buradaki devasa tiyatro, kütüphane ve tapınaklar o dönemin ihtişamını yansıtıyor. İstanbul, dünyanın en önemli tarihi şehirlerinden biri. Ayasofya hem Bizans hem de Osmanlı dönemlerine tanıklık etmiş bir mimari şaheser. Topkapı Sarayı ise Osmanlı İmparatorluğu'nun ihtişamını gözler önüne seriyor. Ve tabii ki Süleymaniye Camii, Mimar Sinan'ın ustalık eseri olarak hala dimdik ayakta. Kapadokya, doğanın ve tarihin birleştiği eşsiz bir bölge. Peri bacaları, yeraltı şehirleri ve kiliseleriyle burası binlerce yıllık bir geçmişe sahip. Burada yürürken adeta tarihin derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Nemrut Dağı, Türkiye'nin en gizemli tarihi mekanlarından biri. Buradaki dev heykeller Komagene Krallığı'nın izlerini taşıyor. Gün doğumu ve batımında bu heykellerin arasında olmak unutulmaz bir deneyim sunuyor. Ani Harabeleri Orta Çağ'ın en büyük şehirlerinden biriydi. Bugün bile buradaki kiliseler ve surlar o dönemin büyüklüğünü hatırlatıyor. Truva Antik Kenti ise Homeros'un destanlarına konu olmuş efsanevi bir yer. Burada tarih ve mitoloji iç içe geçmiş durumda. Türkiye, medeniyetlerin beşiği olmayı hak ediyor. Her köşesinde tarihin izlerini görebileceğiniz bu büyülü ülke sizi binlerce yıllık bir yolculuğa davet ediyor. Eğer tarihe ve kültüre ilgi duyuyorsanız, dünyanın en büyük medeniyetlerine ev sahipliği yapmış bir hazine sandığı. Kroesus 560-546 yılları arasında Lidya Krallığı'nı yönetti. Lidya, Batı Anadolu'da bugünkü Manisa ve Uşak civarı bulunan ve Paktolos Nehri'nden elde edilen altın sayesinde muazzam bir zenginliğe ulaşan bir krallıktı. Bu nehir, efsaneye göre Kral Midas'ın dokunduğu her şeyi altına çevirme yeteneğini kaybettiği yerdi ve bu sayede altınla dolmuştu. Kroesus, dünyanın ilk standart altın ve gümüş sikkelerini bastırarak ekonomik bir devrim yarattı. Bu sikkeler ticaretin gelişmesine büyük katkı sağladı ve Lidya'yı antik dünyanın en güçlü devletlerinden biri haline getirdi.
Kroesus'un hazinesi, bugün Karun Hazinesi olarak bilinen ve Uşak'taki tümülüslerden çıkarılan eserlerle ilişkilendirilir. Bu hazine 1960'larda kaçakçılar tarafından bulunmuş ve yurt dışına kaçırılmıştır. 1993 yılında Türkiye'nin hukuki mücadelesi sonucu geri getirilmiştir. Hazinede 450 parça bulunur ve bunlar arasında altın takılar, gümüş kaplar, broşlar ve ritüel eşyaları yer alır. Özellikle kanatlı denizatı broşu hazinenin en değerli parçalarından biridir ve 2005 yılında sahtesiyle değiştirilerek çalınmış ancak daha sonra geri getirilmiştir. Kroesus'un hazinesi sadece maddi değeriyle değil, etrafında örülen efsanelerle de ünlüdür. Bir efsaneye göre hazineyi bulanlar lanetlenir. Nitekim hazineyi kaçıranların bir kısmı trajik ölümlerle hayatını kaybetmiştir. Ayrıca Kroesus'un hazinesinin tamamının henüz bulunamadığına dair söylentiler vardır. Bazıları hazinenin bir kısmının hala Uşak ve çevresindeki tümülüslerde gizli olduğuna inanır. Kroesus, Pers kralı Cyrus'a karşı yaptığı savaşta yenilerek tahtını kaybetti. Efsaneye göre Cyrus onu yakarak öldürmek istedi ancak Tanrı Apollo'nun yağmur göndermesiyle kurtuldu. Kroesus daha sonra Cyrus'un danışmanı olarak hayatını sürdürdü. Hazinenin bir kısmı Persler tarafından ele geçirilmiş olsa da büyük bir bölümünün kayıp olduğu düşünülüyor. Bu da hazinenin gizemini daha da artırıyor. Karun Hazinesi bugün Uşak Arkeoloji Müzesi'nde sergilenmektedir. Müzede Kroesus dönemine ait altın ve gümüş eserler ziyaretçilere Lidya'nın ihtişamını gösteriyor. Kroesus'un hazinesi hem tarihi hem de efsanevi yönleriyle büyüleyici bir konu. Belki de bu hazinenin kayıp parçaları hala toprağın altında bir yerlerde saklı ve onu bulacak kişi sen olabilirsin. Eğer maceraya atılmaya hazırsan Uşak'ın antik tümülüslerini keşfetmeye başlayabilirsin. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın çünkü her zaman böyle ilginç içerikler paylaşıyoruz. Yorumlarda bize yazın. Bu sırlardan en çok hangisi sizi şaşırttı? Bizimle paylaşın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.